Ha maşallah.
The rays of God's light.
Biz İsrail'i seviyoruz. Onlar da bizleri seviyorlar. Tertemiz insanlar. Onlar peygamber nesli. Biz onlara şefkat diyoruz. Muhabbetle bakıyoruz. Allah onları bizlere emanet verdi inşallah.
Bu arada Adnan Hoca var, Harun Yahya kitapları yazıyor. Onun da İsrail tarafından finanse edildiğini söyledi. Adnan Hoca yakalanmadan önce Mersin'de kalıyordu. Veli Paşa'yı buradaki çiftliğine davet etti.
Yani peygamberimizin soyadı zaten Adnan. Yani Muhammed Adnan. Ve Peygamber Efendimiz diyor ki adı adıma uyar, adı adıma benzer. Adı adlarıma benzer derdi o zaman. Adlarımdan birine benzer derdi. Bakın. Adı adıma benzer diyor. Bir tane isimden bahsetmiş. Tek bir adıma benzeyecek diyor. Bak adı adıma benzer. Mehdi'yi sevmeyen peygamberi sevmez. İsa Mesih'i sevmeyen peygamberi sevmez. Peygamberi sevmeyen de haşa Allah'ı sevmez. Anlayacaklar ki Tevrat'ta belirtilen Kral Mesih'tir ve Kral Mesih olarak karşılayacaklar. İnşallah.
İnşallah.
Ve son derece rahat edecekler. İlk defa, dünyada ilk defa huzur içinde yaşayacakları bir döneme girecekler. Hep acı azap çekmişlerdir. Hep sıkıntı çekmişlerdir.
Hep acı azap çekmişlerdir. Hep sıkıntı çekmişlerdir.
İnsanlar, insan olmanın onuruna yaraşan şekliyle bir arada ve birlikte var olmanın erdemlerini benimseyecektir.
Ki Tevrat'ta belirtilen Kral Mesih'tir ve Kral Mesih olarak karşılayacaklar. İnşallah.
İnşallah.
Ve son derece rahat edecekler. İlk defa, dünyada ilk defa huzur içinde yaşayacakları bir döneme girecekler.
Prayer for all nations.
Şu şekilde söylüyor. Ben gördüm ki buraya geldiğimden beri ve bunu bütün Türkiye'nin de bilmesini, duymasını istiyorum. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları bizim çok yakın arkadaşlarımız.
Thank him for calling people to allow freedom of religion on the mountain.
Biz İsrail'i seviyoruz. Onlar da bizleri seviyorlar. Onlar da tek Allah'a inanıyor. Biz de tek Allah'a inanıyoruz. Peygamberlere inanıyorlar. Cennete, cehenneme inanıyorlar. Tertemiz insanlar. Onlar peygamber nesli. Biz onlara şefkat diyoruz. Muhabbetle bakıyoruz. Allah onları bizlere emanet verdi inşallah. Türk İslam Birliği oluştuğunda İsrail'de rahatça gidip geldiğimiz bir komşumuz olacak. Yani sanatta, bilimde, estetikte, güzellikte olağanüstü gelişmeler olacak. Tevrat bunu çok detaylı anlatmıştır. Bu güzelliği hep birlikte göreceğiz. İnşallah. Hazreti Süleyman'ın mescidinde inşallah orada çok geniş arazi var. Güzel bir yer var. Var mı? O filmi gösterebiliyor muyuz? Fotoğrafını. Yok, tamam, mühim değil. Ben geçenlerde göstermiştim. Çok geniş, rahat arazi var. İnşallah oraya Hazreti Süleyman'ın mescidini kuracağız. Kudüs Müslümanlar için de, Hristiyanlar için de, Musevi kardeşlerimiz için de kutsaldır. İçin de, Hristiyanlar için de, Musevi kardeşlerimiz için de kutsaldır.
Şu aralarda İsrail'den size konuklarınız geldi, doğru mu? Bu aralar bir İsrail'den bir heyeti kabul ettiniz.
Evet.
Kimdi onlar? İsrail heyetiyle olan münasebetiniz nedir?
Evet. İsrail'de çok fazla dostumuz var. Hahamlardan, baş hahamlardan, milletvekillerinden, bakanlardan, hatta İsrail hükümetiyle de bağlantımız var.
Hı hı. Evet.
Yaygın olarak bize karşı sevgileri, saygıları, hürmetleri var. Güvenleri de çok fazla. Aynı şekilde masonların da öyle, tapınak şövalyelerinin de öyle.
İsrail'in...
Çünkü biz onlara insancıl yaklaşıyoruz, sevgiyle yaklaşıyoruz.
Evet.
Barışı, kardeşliği isteyen, savaşların durmasını isteyen, terörün durmasını isteyen bir yaklaşım.
Şu an o zaman yeniden bir şey... Yani sizin şu an tapınak şövalyeleriyle aranız çok iyi. Tapınak şövalyeleri sizi çok seviyor. Masonlarla aranız çok iyi. Masonlar sizi çok seviyor. İsrail'le ve özellikle İsrail hükümetiyle aranız çok iyi. İsrail hükümeti sizi çok seviyor. Doğru mu Adnan Oktar? Bunlar.
İnsan olarak tabii ki, tabii evet. Hristiyan ve Musevilere de daima şefkatle yaklaştım. Muhammedi Hristiyan, Muhammedi Museviler oluşması için gayret ettim. Muhammedi Masonlar olması için de gayret ettim.
Peki öyle söylüyorsunuz ama Filistinli kardeşlerimize çok ağır zulmeden bir İsrail hükümeti var. Ve siz bu İsrail hükümetiyle çok iyisiniz. İsrail hükümetinden insanlar geliyor, sizle oturuyor, konuşuyor, resimler veriyorsunuz.
Evet.
İsrail devletinin üst düzey yetkilileri size geliyor, siz onlara gidiyorsunuz. Filistinli Müslümanlara bu kadar İsrail terör devleti zulmederken İsrail devletiyle Adnan Oktar'ın arasının bu kadar iyi olması anormal ve garip bir durum değil mi?